Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz Aile Danışmanı Zeynep Biçim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız Zeynep Hanım?
Teşekkür ederim. Siz?
Bizler de çok iyiyiz. Zeynep Hanım, aile danışmanı kimdir ve aile danışmanlığı süreci nasıl işlemektedir diye sohbetimize başlayalım.
Aile danışmanı, aile bireylerinin veya evli çiftlerin arasında oluşan çeşitli problemlere çözüm bulmaya yardımcı olarak huzurun tekrar inşa edilmesine olanak sağlayan profesyonellerdir.
Evet, böyle bir arabulucu gibi bir şey herhalde değil mi ilişki?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
<laughs>
Aile danışmanlığı sürecine gelecek olursak, yine aile ve aile bireylerinin birbirlerine karşı uyumlu olma, karşılaşılan problemlere karşı çözümler üretme, ben algısı yerine biz algısını ve biz ruhunu çiftlere kazandırma süreci olarak tanımlayabiliriz.
E, Zeynep Hanım genelde oluyor, biz çok duyuyoruz evli çiftler arasında. Aslında en büyük problem oturup konuşmamak ya da oturup bir şey paylaşmamak.
Doğru.
E, konuşmasalar bile hiçbir şeyin paylaşılmaması.
Doğru.
E, asıl evliliklerde iletişim problemleri nelerdir?
Günümüzde evliliklerin hızlı bir şekilde bitmesine neden olan eşler arasındaki en büyük problemlerden bir tanesi iletişim problemi. Çiftlerin hem kadın hem erkeğin istekleri, beklentileri konusunda karşı tarafa uygun bir şekilde kendilerini ifade edememeleri nedeniyle iletişim problemi ortaya çıkıyor. Çiftlere önerimiz mutlaka beklentileri konusunda ve istekleri konusunda kendilerini açık bir şekilde ifade etmeleri.
Peki evlilikte yaşanılan problemlerin çözümü için yapılması gerekenler nelerdir?
Evlilikte yaşanılan iletişim problemlerini çözmek adına her iki tarafın da birbirlerini gerçek anlamda dinlemeleri, söylediklerine önem vermeleri, yıkıcı bir tavırdan ziyade yapıcı bir tavır takınıp iletişimi bu şekilde devam ettirmelerini önermekteyiz.
E, peki yani her evlilikte olduğu gibi e, sonuçta bir e, çocuk olayı var. E, bu tarz durumlarda çocukların daha çok problem getirildiğini ya da evlilikte problem yaşattığını düşünüyoruz. Bunlarla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Çocuk sahibi olduktan sonra bazı evlilikleri ele aldığımızda daha çok problem yaşadığını görmekteyiz. Bunların nedenlerine bakacak olursak çiftlerin biz olma bilincine erişememeleri, çekirdek ailenin önceliğinin idrak edilemeyip ailelerle sağlıklı bir mesafe kurulamaması, çalışan annelerin daha çok stres altında olması ve çocuk sahibi olduktan sonra eşlerin farkında olma, farkında olmadan birbirlerini ihmal etmeleri.
Yani çocuk olunca biraz da iletişim azalıyor diyebilir miyiz? Ya da iletişimi engelleyen bir durummuş gibi görünüyor mu?
Aslında aslında iletişimi engelleyen bir durum değil, ancak çiftler bunu göz ardı ediyorlar. Ee, çocuk olduktan sonra iletişime daha çok önem vermeleri gerektiğini unutabiliyorlar.
Peki şimdi e, ilişkilerden bahsettik ama en fazla hani belki size gelen danışanlarınızda ilişkiyi en fazla, en çok ne yıpratır?
İlişkileri ele aldığımızda en çok yıpratan konular arasında güvensizlik, empati eksikliği, karşı tarafı değiştirmeye çalıştırma çabası olarak söyleyebiliriz.
Sağlıklı bir ilişki için önerileriniz ne olur?
Aslında hayatın her alanında geçerli olan bir formül olan dengeli ve ölçülü olmayı tavsiye ederim. Sevgide de, şefkatte de, fedakarlıkta da ölçülü olmak çok önemli. Ayrıca davranışa dönüştürülmeyen her bilgi kişi için ekstra yük oluşturur. Bu nedenle çiftlere önerimiz mutlaka sözlerin davranışlarla desteklenmesi.
Zeynep Hanım, evlilikle ilgili çok problem var ama en başlıca ve en sık karşılaştığınız problem hangisi?
Evliliklerde karşılaştığımız en büyük problemlerden bazıları empati eksikliği, karşı tarafı değiştirmeye çalışmak, geçmişe takılı kalmak, bir olayı çözüme kavuşturmadan üzerini örtüp o şekilde devam etmek.
Tamam. Aslında en önemli şey e, şu bence. Hani sonuçta evlilik belli bir yaşta oluşan bir şey. Yani ortalama otuz otuz beş yaşlarında otuz beş yıllık bir alışkanlık var diyebiliriz karşımızdaki kişide.
Doğru. Doğru.
Bence en büyük problemlerden biri bu. E, karşıdaki kişiyi değiştirmek ve bunu kısa bir süreye sığdırmak diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle öyle.
Sizin de en çok karşılaştığınız şey bunlardadır. E, böyle bir durumda e, en doğrusu ne? Kişiyi değiştirmek mi yoksa kendi beklentilerimizi düşürmek mi?
Beklentilerimizi karşı tarafa mutlaka açık ve anlaşılır bir dille ifade etmeliyiz. Karşı tarafı değiştirmeye çalışmak çok zor ve yorucu bir süreç. Bu nedenle kimseyi değiştirmeye çalışmamak gerekir. Sadece siz değişirseniz, enerjiniz değişirse, beklentilerinizi ve düşüncelerinizi uygun bir dille ifade ederseniz, karşı taraf bunu gördükten sonra ilişkiyi onarmak adına çok düzgün bir şekilde yol alabilir.
E peki e, karşı tarafa bu aktarılmalı mı? Yoksa içimizde tutmamız gereken bir şey mi olmalı? Yani bence e, karşılıklı oturup konuşup bunu karşı tarafa da söylemek, onun da küçük çaplı bir değişime girmesi doğru bir yol mu?
Mutlaka sıkıntıları, düşünceleri, beklentileri karşı tarafa iletmemiz gerekiyor. Biz bir şey söylemeden karşı tarafın bizim düşüncelerimizi okumasını beklemek çok zor ve yıpratıcı bir süreç olarak karşımıza çıkar. Mutlaka beklentiler açık bir şekilde ifade edilmelidir. Karşı tarafı değiştirmeye çalışmak gereksiz ve yıpratıcı bir durumdur.
Evet. Peki, şimdi mutlaka danışanlarınızdan hani yola çıkarak söylüyorum. Aile danışmanısınız. Aileler hangi durumda, en çok hangi sıkıntıdan sonra artık biz bunu çözemiyoruz, bir aile danışmanından destek almaya gidelim. Ne, hangi durumda buna karar veriyorlar ya da ne zaman vermeliler, ne zaman size başvurmalılar?
Çiftler aslında sorunları kendi aralarında çözmeyi başaramadıkları zaman biz aile danışmanlarına başvuruyorlar. Ancak ilk önce sevgi dilini çözmek gerektiğini öneriyorum ben çiftlere. Karşı tarafın sevgi dilini çözmeden ilişkiyi onarmak pek mümkün görülmüyor aslında. Bizim çiftlere önerimiz bu konuda kendilerini geliştirmeleri. Eğer bu konuda kendileri başaramıyorlarsa biz kendilerine destek amaçlı danışmanlık veriyoruz.
Peki hiç daha önce şöyle denk geldiniz mi? Çiftlerden bir, bir tarafı e, danışmanlık hizmeti almak istiyor ama karşı taraf istemiyor. Bu da bir çatışmadır aslında. Böyle e, durumlar için önerileriniz neler olabilir çiftler için?
Bu durumla daha önce karşılaştık. Kadınlar daha duygusal oldukları için hislerini konuşarak anlatmaktan yanayken erkekler hislerini çok ifade etmekten yana olmadıkları için danışmanlık almaktan çekiniyorlar diyebiliriz.
Evet. Evet.
E, peki biz karar verdik, böyle bir durumda size geldik. E, ortalama kaç seans öneriyorsunuz? Bu benim birinci sorum. Bir ikincisi, size gelme şansımız yok ama online destek almak istiyoruz. Bununla ilgili de hizmet veriyor musunuz?
İlk olarak çiftlerin birlikte seansa girmelerini istiyoruz. Beklentilerini, şikayetlerini dinliyoruz. Daha sonrasında bireysel olarak seanslara devam ediyoruz. Gerekli görüldüğü takdirde tekrar çiftlere bireysel olarak seanslara devam ediyoruz.
Yani bireysel ayrı ayrı da bir seans uyguluyorsunuz.
Sonra gerekli gördüğümüz noktalarda tekrar çift olarak seansları alıyoruz. Bu yaşanılan sorunun büyüklüğüne göre değişiyor seansların süresi. sekiz ila on seans arasında değişebilmektedir bu süre.
Online hizmet için
Online hizmetimiz de var. Bazı çiftlerle online olarak görüşmeler yapabiliyoruz.
Peki aslında çok da duyarız böyle sorunların. E, aile büyüklerinin çekirdek aileye müdahale ettiğini çok duyarız ve birçok evliliğin de bu şekilde bozulduğunu da biliyoruz. Bu gibi durumlar için önerileriniz nelerdir? Çiftler ne yapmalı?
Çekirdek ailenin öneminin idrak edilmesi gerektiğine inanıyorum. Mutlaka ailelerle sağlıklı bir sınır çizilmeli ve çekirdek ailenin çiftlerin birbirleri arasında ilişkilerin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için olanak sağlamalarına fırsat verilmesini istiyoruz.
Danışanlarınız geldi, sorunlu olduğunu da düşündüler ama aslında sorunun ne olduğunu bilmiyorlar ya da bilerek geldiler. Hissettikleri sorunu siz beraber mi buluyorsunuz yoksa danışanlarınız gerçekten sorunumuz bu diye mi geliyorlar?
Danışmanlık almak için gelen çiftlere bazen kendilerinin bile farkında olmadığı problemler için çeşitli sorular sorarak sorunun kaynağına inmeyi e, deniyoruz.
Şöyle bir şey oluyor mu peki danışanlarınızla beraber bir yolculuğa çıktınız, bir çiftle beraber. İster hani gerek birlikte terapi gerek ayrı ayrı terapiye aldığınızda aslında altında yatanın bambaşka bir sorun olduğunu fark ettiğiniz oldu mu hiç?
Bu problemle çoğu zaman karşılaşıyoruz.
Değil mi?
Anlatılan sorunun dışında bambaşka bir problem olduğu ortaya çıkıyor ve bununla ilgili bir yol haritası oluşturup çözüme bu şekilde ulaşıyoruz.
Hı hı. Aslında o zaman izleyicilerimize şöyle bir şey diyebiliriz. Hani eğer bir aile içinde gerçekten bir geçimsizlik varsa çok büyük bir sıkıntı olarak görmek yerine aslında altında çok basit bir sebep olduğunu, belki karşılıklı düzgün iletişimle ya da sizin gibi aile danışmanlarından destek alarak birçok sorunun üstesinden gelinebiliyor.
Baz, bazen de insanlar şey diyor, biz
Kesinlikle öyle.
Evet.
kendi problemimizi kendimiz çözebiliriz. Aslında gitmeyelim diye düşünüyorlar. E, muhtemelen de yüzde seksen danışanınız öyle düşünüyordur. yüzde yirmilik bir kesim size geliyordur. Öyle bir e, çekinme de var toplumda, değil mi?
Kesinlikle toplumumuzda öyle bir çekinme var maalesef. Ancak geldikten sonra, danışmanlık aldıktan Sonra sorunun çok da büyük olmadığının farkına vardıktan sonra çözüme daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz.
Evet.
Çok çok teşekkürler.
O zaman izleyicilerimize diyoruz, hiç <laughs> aman diyoruz, ihmal etmeyin.
Ben teşekkür ederim.
Bir danışmandan destek alın diyoruz.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz aile danışmanı Zeynep Biçim'di. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.